AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, önceki dönem Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki, Bozdoğan Belediyesi'ni ziyaret etti. Eski Bakan Özhaseki, beraberinde AK Parti Aydın Milletvekilleri Mustafa Savaş, Bekir Kuvvet Erim, Metin Yavuz, Rıza Posacı, M K Y K üyesi Seda Sarıbaş, İl Başkanı Ömer Özmen, Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan ile birlikte Bozdoğan Belediyesi ziyaretinde Başkan Ufuk Altıntaş ve ekibinin çalışmalarını dinledi. Basına kapalı sunum ve proje değerlendirmesi yapan Özhaseki, belediye ziyareti sonrasında yaptığı açıklamada sık sık Ankara'ya gelerek kendisini ziyaret eden Başkan Altıntaş'a özverili çalışmalarından ve başarılı sonuçlardan dolayı hizmetleri için teşekkür etti.
Başkanım kilo küçültmesi lazım, onu mu söylüyorsun? İyi yok, koltuğu doldurur, iyi olur. Taşıyamıyoruz. Bunun karşısında bir kepçe kurtarmaz.
Nerede? Genel sekreterim.
Aşağı inmiş.
Genel sekreterim istiyoruz.
İşin rast gelsin. Peki sağ olun efendim. Öyle mi?
Yerel Yönetimler Başkanı ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Özhaseki, ziyaret sonrası yaptığı açıklamada Başkan Altıntaş ve ekibine teşekkür ederek,
Güzel bir söz var. Şehirlerin geleceği o şehirdeki yerel yöneticilerin ufuklarıyla doğru orantılıdır. Eğer şehirlerin başındaki insanlar ufuklu insanlarsa, şehri geleceğe taşıyacak büyük projelere imza atıp, hedef koyup oraya doğru herkesi kucaklayarak gidiyorlarsa o şehirler gelişiyor, büyüyor ve çevresinin merkezi haline geliyor. Değil, böyle yapmıyorlar. Ufak hesaplar peşinde koşuyorlar, reklam, ajans, bilmem ne, ayak oyunları vesaireyle uğraşıyorlarsa o şehirlere yazık ediyorlar. Aydın gibi avantajları saymakla bitmeyecek şehirlerde ne yazık ki bu gelişmeleri göremiyoruz. Bundan dolayı da üzüntü duyuyoruz. Arkadaşlar Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim. Başkanım.